Herkese merhaba, bugün sizlerle birlikte e, Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Survival Games'in ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bahsedeceğim konu neden video gelmiyor? Bununla ilgili olacak. Hemen şöyle çok güzel şeyler çıktı. Arkadaşlar hemen direkt konuya gireceğim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar çok uzun süredir video gelmiyor. Neden? Çünkü sekizinci sınıftım, L G S vardı. Okul döneminde video atamıyordum. Ee, yirmi Haziran'a kadar böyle gitti. Haziran ayından, yani L G S ben girdikten sonra e, biz köye gittik. Bir aylık bir e, köyde kaldık bir ay boyunca. O arada da video gelemedi. Ondan sonra Ağustos ve Ekim ayında e, ben video atmak istemedim. Çünkü saçma geliyordu artık. Hani çok uzun süredir yokum. E, bu saatten sonra dönmek birazcık mantıksız geliyordu. E, ama şu an dönmeye karar verdim. Ve geri döndüm arkadaşlar. Durum bu şekilde, yani geri döndüm artık. Bundan sonra tam gaz hem eğitim hem de oyun videoları gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Evet, gerçekten uzun süredir yokum. Farkındayım ama geri döndük. Sonuç olarak geri döndük yani. Ee, inşallah güzel bir dönüş olur. Hani abonelerimiz hızlıca artar arkadaşlar. Öyle dua edelim. İnşallah öyle olur. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Emeğimizin karşılığı için bir saniyenizi ayırıp like atarsınız. Size güveniyorum, sizi seviyorum. Bu arada e, normalde Skywars oynardım da e, bu sefer farklılık olsun, Survival Games oynayayım dedim. Çok uzun süredir Survival Games oynamıyorum. Daha demin videoyu çektim. Videoyu ses kaydı almamışım maalesef. O yüzden o video boşa gitti. Şimdi tekrardan çekiyorum videoyu. Ama sorun değil. Yine de çekeriz. Sorun değil. İnşallah bu oyunu kazanırız. Kazan, kazansak da kazanmasak da ben bu oyunu atacağım. Ee, Deathmatch'e kaldığımız her oyunu atıyorum. Deathmatch'te ölüm maçı oluyor işte. Survival Games oynayanlar ya da videosunu izleyenler bilir. Şimdi artık oyunumuza dönebiliriz. Evet, şu tribün kısmından artık gitmek istiyorum farklı yerlere. Çünkü burayı bayağı bir aldığımızı düşünüyorum. Artık alacak bir şey kalmadı. Ama tribün kısmında da bayağı chest var. Önce şu chestleri, aa, birisi ok atıyor bana. Oo. O abimiz bayağı seti falan var onun. O bize gelirse o bizi indirebilir. O yüzden biz hemen şöyle kaçalım. Şöyle gidelim. Geliyor mu? Ee, okluyor beni. Neden acaba? Neyse kapışalım. Korkanın çocuğu olmaz. Artık ama böyle oklarsan da kapışamayız ki ya. Heh, şöyle güzel gel. Ha, öyle geri gidersin işte. Tamam, güzel.
Oo, adam çok iyi geri dönüş yaptı bu arada. Hava desteğinde ama o bizi ilgilendirmiyor. Çok güzel bir şekilde kestik bu kardeşimizi. Buna da selam olsun. Hemen şöyle onun güzel setini giymek istiyorum. Şu an çok açıktayız. Bir şuradan bir hemen bir tüyelim biz. Tenha bir yere gidersek daha iyi olur. Bu kadar açıkta durmak iyi değil. Arkadaşlar başka oyun videoları da gelecek. Sadece Minecraft gelmeyecek. Ee, önce kemik kitleyi sağlamaya çalışıyorum. Çünkü daha kanalımız çok küçük. Bir kemik kitle oluşturup öyle video çekmeye, farklı oyun videolarına geçmeye başlayacağım. Çünkü en iyi kemik kitlenin Minecraft'ta olduğunu düşünüyorum ben. Gerçekten çok sağlam bir kemik kitlesi var. Dediğim gibi önce kemik kitleyi oluşturayım. Ondan sonra farklı oyun videolarına da geçiş yapacağız. Oo, kardeşimize de bayağı şey varmış. Neyse. Şu an envanterimiz çok kötü, farkındayım. Ne yapabiliriz? Şöyle atarsak şunları eğer. Şöyle birer tane de hani yedek bırakıyorum ki ne olur ne olmaz. İşimizi garantiye almak lazım. Şöyle ben envanter düzenine önem veririm bu arada. Şunu şuraya koyarsak şöyle daha iyi olur. Şunları yakacağım. Evet. F N S'imiz boşa gitti. Çak nasıl yapılıyor ya çakmak? Aa bak bir önceki videoda da şey yaptım. Çok saçma sapan şeyler yapıyorum şu an. Farkındayım, söyleyebilirsiniz, doğrudur. Tüyle çakmak mı yapılır anasını? Şöyle mi? Şöyle yok. Allah unutmuşum çakmanın nasıl yapıldığını. Neyse. Çok önemli değil. Abi bir tane elmas bulduk. Güzel. Şu an setimiz iyi, fena değil. Güzel bir setimiz var. altı kişi kalmış. Ben hariç beş. Sandıklar bir dakika sonra yenilenecek. Bir dakika kırk beş saniye sonra. Yine biz bir elmas bulursak bir tane daha. Şöyle güzel bir kılıç yaparız. İnşallah da buluruz elmas. Bu arada arkadaşlar ee, eğitim videoları da gelecek. Hiç merak etmeyin. Evet, çakmağımızı bulduk az önce. Şimdi devam edelim. Lan hiç kimse de yok ya. Ben onu hiç onu anlamadım. Hiç kimseye rast gelemiyoruz bakalım. Tamam. Şöyle bir demir kılıç yapmak istiyorum. Bayağı açıkta yapıyorum şu an demir kılıcı da. Sorun değil. Tamam. Aşırı açıkta yapıyorum lan. Aha bak adam geldi. Herif yaktı bizi. Herif bizi keser. Bu adam bizi keser. Biz onu yakamadık.
Herif bizi indirecek. Vallahi herif bizi indiriyordu. İyi güzel, etrafımda adam yok. Ya da gözükmüyorlar. Hiç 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 kimse gözükmüyor. Adamlar neredeler acaba? Hiç iyi olmadı bak bu durum. Neyse, ölüm maçına kaldığımız her oyunu atacağım demiştim zaten. O yüzden atacağım arkadaşlar. Ha. Bunlar team mi oldular, olmamışlar. Bir kişi daha olması lazım. Okey, gördüm. Şu adam iyi oynuyor. Shoulder'lı dayımız. Ben şu an niye chestlere bakıyorsam artık. Kafasına attık bir tane. Şuna şöyle bir Katniss denemesi olmadı. Hop. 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 Hadi. Öleceksin sen ya. Hadi kral. Hadi. Hadi uslu çocuk. Fazla gitme. Çok gitme bak. El, çarpar bak sonra. <laughs> Bu bundan bahsediyordum işte. Çok gitme, çarpar. Çarpılıyorsun bak. Şu alanın dışına çok çıkma. O canını alır o senin. Ben seni burada güzel sıkıştırdım. Sen bir git. Sen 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 gelme. Sen git. Beni araya aldınız ama bak böyle iş oluyor mu? İş oluyor mu böyle? Araya aldınız beni hep. Ya benim seninle bir işim yok. Sen bir gider misin lütfen şuradan? Ya kardeşim bir git ya. Allah'ı kesti bize. Neyse. Ne alaka. Neyse tamam, o bize dememiş. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı ve video paylaşmayı unutmayın. Bu arada Yağız Göl'ün öncesindeyim. Şöyle bir keyfi var. Siz de onun videolarından e, bu loncaya ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler diyelim. Kapanışımızı da lobide yaparız. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler.